Beyler selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi Kuzey D P'si yapacağız. Ama çok benzemiyor olabilir. Yorumlarda gelip şey yazmayın.
Lan bu kuzey lan. Ben hemen daha iyisini yaparım lan. Ha böyle kuzey mi olur lan?
Demeyin, derseniz de ananızı ben sikerim. Ee, kanaldaki üçüncü videom. Diğer iki,
Kime yansın amına koyayım?
diğer iki tane videoyu boş verin. Onları mal gibi iki yıl önce çektim. Çok konuştuk. Hadi videomuza geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Selamünaleyküm.
Ne konuşuyorsun lan?
Oğlum bağırma lan. Lan kardeş. Bak kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Lan simit var, poğaça var. Neye bakıyorsun lan? Kodumun oğlu. Lan çık lan karşıma. Adamı oyundan çıkardık böyle gördüğünüz gibi. Ee, birisi benim karıma laf atmış duyduğuma göre. Simay. Kim o? Sen misin? Lan Simay benim karım lan, kodumun oğlu.
Sana benim karım lan. O da bana oğlum.
Çık lan karşıma. Çık karşıma, çık. Çık karşıma lan, çık.
Çıkın lan karşıma. Çıkın, amınıza koyacağım sizi. Çıkın. Çıkın karşıma!
Lan konuşma!
Lan konuşma!
Ramo. Ramo. Psst. Psst.
Sen neye baktın?
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarra?
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarrağım?
Ben biliyorum çok benzemiyor. Yani benzediği kadar, olduğu kadar, e, olmadığı kadar. E, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, eğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız zile, çana tıklayın bir tane. Eğer video buraya kadar izlediysen sen kardeşim like atmayı unutma, abone olmayı unutma, zile basmayı da unutma. E, bir de yorum da yapabilirsin. E, D C açacağız, oraya gelmeyi de unutmayın. E, Instagram kuracağım, e, onu takip edin. E, bir de yarra.